Bizi nasıl ittirecek?
zaten.
Ha?
Ben şu an başlattım.
Başlattım.
Çırparsınız. Bir dakika.
Tamam. Sen otur ablam öne.
Arkası önüne gel.
Sen öne otur. Ne olur.
Bir dakika, biraz.
Ablam ağırın arkada olması gerekiyor ya.
Ablam korkuyorum. Ne olursun öne otur.
Ya ağırın arkada olması Saçmalama, bir kural var.
Ya geç sen, bir şey olmaz.
Yürü.
Siz öne geçin isterseniz.
Yürü. Ağırın arkada olması
Ne kuralı? Artık üstüne zıplayacaksın, geberip gideceğim sonra aşağıda. Dur. Dur, önce bir oturayım.
Sen bizi tek elle itemeyeceksin, onu çevirin.
Böyleydi değil mi? Böyle yap.
Evet.
Ben ne yapacağım bir saniye.
Sıkı tutunun. Ayaklarınızı kollarının altına uzatın.
Yapma bizi bak.
Çek bizi güzel.
Şu an çekiyorum zaten.
Ay! Ay bir dakika. Dur. Bir bismillahirrahmanirrahim. <laughs> İtemiyor ki çocuk.